Ulan bana Kadırgalı Eşref derler.
Bana da Şabanoğlu Şaban derler.
Arap Hüsnü, Piç Ardaş, Şık Manol, Kemal Sunal filmlerindeki kötü adamların lakapları gibi. Ama biliyor musunuz, bu adamlar gerçekten yaşadı. İşte İstanbul'un en belalı abileri. Kabadayı denince aklınızda canlanan şey aşağı yukarı Kadırgalı Eşref gibi tipler değil mi? Böyle insanın gazhanesinden girip şişhanesinden çıkabilecek potansiyeli olan, enteresan mahlaslar kullanan, ceketlerini omuzlarına atmış, yumurta topuk ayakkabılı, fesli ve sert adamlar. Evet, vaktiyle kimilerince İstanbul'un baş belaları olarak anılan, kimilerine göre şehrin beyefendileri olan, bazen racon, bazen de başka başka şeyler kesen, tek yumruklarıyla koca koca adamları deviren o külhan beyleri gerçekten de vardı. Şimdi gelin eski İstanbul kabadayılarından en ünlü olanlarını biraz daha yakından tanıyalım. Buyurun, ilk kabadayımız Şık Manol. Fotoğrafını gördüğünüz şu abimiz Tokatlı Milaço'nun 1890 doğumlu oğlu Manol. Ancak kendisi Şık Manol olarak nam salmış. Evet, kendisi oldukça şık giyindiğinden lakabı da Şık olmuş. Şık Manol sırtından kadife paltosunu eksik etmez, fötr şapkasız, zinhar bir olaya karışmaz, boynundaki kravatı olmadan da insan içine çıkmazmış. Abimiz sanki kabadayı değil de böyle bir Tom Ford mankeni falan. Tokat'ta büyük bir çiftliği olan babası aslında Şık Manol'ü İstanbul'a okutmak için yollamış. Ama Manol abimiz okumak yerine kendisine Yeşilköy'de bir ev tutmuş. Sonra da Galata'da bir kumarhane işletmeye başlamış. Kısacık boyuna rağmen herhangi bir silah kullanmamış Şık Manol. Çünkü onun en büyük silahı kafası ve yumruklarıymış. Şık Manol kabadayılığı süresince haraç işine hiç bulaşmamış ve hiç adam öldürmemiş. Onu en çok kızdıran şey haksızlıkmış. Yeşilköy'deki evinde kendinden 4 yaş küçük Rus asıllı metresi Hani ile birlikte yaşamış. Görünüşünden ne kadar korkunç biri olduğu kolayca anlaşılan bu abimiz de 1870 yılında Trablusgarp'ta doğan Arap Hüsnü. Asıl adı Michel olan bu insan azmanı abimizin İstanbul'a neden, niçin geldiğini açıkçası bilemiyoruz. Sanıyoruz bilen de yok. İstanbul'a geldikten sonra İslam dinini benimseyen Michel, Hüsnü adını almış ve Arap lakabıyla anılır olmuş. Bir kahvesi varmış ve bu kahvede yasak olmasına rağmen içki satışı yaparmış. Ha, kendisinin Rus asıllı Manya adında bir de metresi varmış. Arap Hüsnü çok iri ve korkunç bir tipmiş. Sağ kulağının kıkırdak kısmı yokmuş ve sol gözünde perde varmış. Vaktiyle de Tophane civarındaki bütün külhanları sindirmiş.
Bununla da kalmamış. Salı pazarında haracını vermeyen iki kişiyi Arap kamasıyla canice öldürmüş. Üstelik delil yetersizliğinden de hapishaneye bile girmemiş. Neyse ki sonra Cumhuriyet ilan edilmiş de insan azmanı Arap Hüsnü de sınır dışı edilmiş. İşte Piç Ardaş. 1886'da Sivas'ta doğan bu sıkıntılı abi küçükken Sivas'tan getirilip Selamsız'daki Ermeni Kilisesi'nin papazına bırakılmış. Kimdir, nedir bilinmeyen Ardaş'a nüfus kağıdı çıkartılırken babahanesine kendisini teslim alan Sarkis adındaki papazın adı yazılmış. İşte lakabının piç olmasının nedeni de tam olarak buymuş. Kilise ahalisi ne kadar uğraşsa da Ardaş okumamış. Bari bir meslek öğrensin denerek fırıncının yanına verilmiş. İlk suçunu da burada işlemiş. Fırında birlikte çalıştığı arkadaşı Yusuf'u fırın küreğiyle yaralamış. Piç Ardaş haliyle fırındaki işinden de olunca kilise papazlarından para istemiş. Vermeyince kilisenin iki papazını da yaralayarak suç dünyasındaki yerini almış. Gel zaman git zaman gönlünü bir kıza kaptırmış Piç Ardaş. Kumkapılı Avni. Fakat babası haklı olarak kızını bu psikopata vermek istemeyince kızın babasını da ağır yaralamış. Ancak Ardaş'a esas şöhreti ise İstanbul'un bir başka namlı kabadayısı Mavnacı Ali'yi hacamat etmesi getirmiş. Rizeli Mavnacı Ali 1906'da Üsküdar'ın haracını yiyen Karamanlı Yusuf'u Üsküdar Vapur İskelesi'nin önünde falçatayla öldürmüş. Ardından 16 yıl boyunca hem Üsküdar'da hem de Beyoğlu'nda hüküm sürmüş. Ali'nin Piç Ardaş'ın Üsküdar'da isminin duyulmasından duyduğu rahatsızlık kendi avanesinden birkaç kişinin Ardaş tarafından dövülmesiyle ayyuka çıkmış. 26 Kasım 1920'de Mavnacı Ardaş'ı öldürmek için bir tuzak kurmuş ve onu Kuzguncuk'a çağırmış. Piç Ardaş ve Mavnacı Ali Kuzguncuk'taki Yalı Kahvesi'nin önünde bıçaklarla kapışmışlar. Fakat işler pek de Mavnacı Ali'nin istediği gibi gitmemiş. Düelloda şans iki parmağını kaybetmesine rağmen Ardaş'a gülmüş. Bu kavgadan sonra Üsküdar'ın tek hakimi Ardaş olmuş. Ancak Cumhuriyet'in kuruluşuyla onun da defteri dürülmüş ve sevgilisi Avni'yi de yanına alıp ortadan kaybolmuş. İstanbul'a adeta kan kusturmuş ünlü kabadayıların devamını bir sonraki videomuzda izleyebilirsiniz. Siz yine de diğer videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın.